E-ticaret sektörü çok ciddi bir şekilde büyüyor. Bu büyümenin içeriğine baktığımızda bu büyümenin yukarı doğru toplandığını görüyoruz. Daha küçük firmalar büyük firmalar tarafından satın alınıyor veya ölçek ekonomisine geçemeyen firmaların yavaş yavaş dağıldığını görüyoruz bu tarafta. Bu aslında beraberinde şunu getiriyor. Büyük firmalar çok büyük müşteri datasını da yönetmek zorunda kalıyorlar. Kanallar da farklılaşıyor, insanlar da farklılaşıyor. Aynı insana farklı zamanlarda farklı davranmanız gerekiyor. Aynı insana farklı kanallarda farklı davranmanız gerekiyor. Bu tabii arka tarafta çok ciddi bir şekilde makine algoritmalarını da getiriyor. Ben bu sunumumda biraz e-ticaret sektöründe müşteri davranışları nasıl ilerliyor, kanallarda nasıl farklılaşıyor, zaman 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 nasıl farklılaşıyor, satın alma eğrilerinde neler oluyor, neler bitiyor bu tarafta, müşteriler zaman içerisinde nasıl evriliyorlar, ne yapıyorlar, bunlar hakkında biraz bilgi paylaşmak istiyorum.